Minişler Yetim Kardeş Part üç. Dırırın, dırırırırın, dırırın, dırırırırın. Her neyse. Kendimi toplamam gerekiyor. Hemen kızımın ve karımın yanına gitmeliyim. Kızım buraya bir gelir misin? Kızım. Geliyorum baba. Ne oldu babacığım? Kızım, koridorda az önce kafasından kan akar bir şekilde yetim kardeşini buldum. Ve anneni çağırınca annen de onu görüp bayıldı. Şu an ikisi de hastaneye doğru gidiyorlar. Ya da hastanedeler, bilmiyorum. Ben onların yanına gideceğim. Senin evde kalman gerekiyor. Zaten evde kalacağım baba. Bu benim umurumda bile değil, tamam mı? Siz bana asla değer vermediniz. Ah, kızım şu anda bununla kızı, kızardım normalde ama... <coughs> Her neyse kızmayacağım. Hemen gitmem gerekiyor çünkü. Ama eve geldiğimde bu konuyu seninle konuşacağım bu lafı. Üf baba, ne yaparsan yap. Ben gelmeyeceğim. Evi yakmadan düzgünce dur. Ah, şurayı temizlesem iyi olacak. Ah, temizledim. Şimdi gidebilirim. Hastanede Kuğucuk ameliyata girmek zorunda kalmıştır. Ve her şey birbirine karışıktır. Kuğucuğun durumu şu anda iyi. Ancak kötüleşme ihtimali var. Hemşire, çabuk ol. Yedek bıçaklarla beraber tüm ameliyat bıçaklarını getir. Peki efendim. Çabuk olun, paravanı kapatın. Paravan geliyor. Di, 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 di. Tss. Tss. Çabuk ol. Çabuk ol kabuk. Bayan Tilki'yi de getir. Aleyna Tilki değil bakın. Bayan Tilki. Tanıyorsunuz zaten. Aleyna Tilki değil. Ona göre. Ben yani. Aleyna Tilki değil. Ben. Bayan Tilki. Her neyse. Hemen bir serum getiriyorum. Şunu takayım. Sen git. Gel, git resepsiyonda biri varsa onun kuğucuğu bekleyen ona bilgilendir. Tamam. Tamam gidiyorum. Ben şu serumu takayım bari Bayan Tilki'ye.
Ah, bu çok zor olacak. Bekleme salonunda. sekiz numaralı e, muayene hastası. Ah, sonunda bana. Buyurun benim. Sağa dönün, e, sağa dön, şuradan ileri gidin şuradan. Sağda ikinci kapı. Sağdaki koridorda ikinci kapı. Teşekkür ederim. Ay. on sekiz numaralı kapıda diyebiliriz. Teşekkürler. Bir şey değil. Ah, tamam. Dikkat dikkat sayın müşterilerimizin dikkatine. Kucuk mor bir ku nasıl bir isim? Az önce duymuş olduğunuz bütün bütün kelimeler yanlışlıkla kaydedilmiş kelimelerdir. Lütfen hiçbirini kale almayınız. Ay, çok kötü konuştum değil mi? Evet. Kucuk mu? Hadi bu Maria. <clears throat> Geldim hayatım. Hadi gel şuradaki sandalyelere geçelim. Dur ya, koltuğa oturalım. Koltuk daha güzel. Tamam hayatım. Birazdan söyledin mi sen? Evet söyledim. Bilgisayarı düşürdünüz beyefendi. Özür dilerim. Neyse ben söylerim tamam. Dikkat dikkat. Bu arada burada acaba Kucuk Sütlü ailesinden Kucuk Sütlü ailesinden biri var mı acaba? Kucuk Sütlü. Ee, mor bir kucuk değil yalnız. Bu beyaz bir kuğu. Ha, yok mu? Az önce teyzesi gelmişti de. Ha, o kucu kaç numara? iki yüz altmış beş. iki yüz altmış beş. Ha, bakayım. Ha, o taburcu oldu sabah. Dün sabah. Ha, tamam. Peki burada <clears throat> Aa, dur ya, neydi? Heh. Burada Kucuk Kitty'nin yakını var mı acaba? Ben. Biz.
Ha? Ha? Siz mi? Her şeyi size anlatabilirim. Durun. İlk önce kimseyi dinlemeden önce şunu söyleyeyim. Şu anda Kuğucuk ameliyatta ve durumu çok kritik. Yani ölme riski yüzde altmış, yaşama, yaşama ihtimali yüzde kırk. Yani, yani kızım ölecek mi? Bir dakika, önce sizin ne olduğunuzu anlayacağım. Yani ölebilir ama büyük bir ihtimalle yaşar ama yani çok kritik bir noktadayız şu anda. Oh, yapacak bir şeyimiz yok. Doktor elinden geleni yapıyor. Şimdi ameliyathanede iki kişi daha girdi ameliyata. Doktor beye yardım etmeye. Doktor hatta. Ve gerçekten ameliyat çok zorlu bir ameliyat. Çünkü minişlerde beyin kanaması en en zor ameliyatlardan bir tanesi değil, en zor ameliyattır. Onun için çok kritik bir noktada şu an. <sighs> Ben onun üvey babasıyım. Bunlar kim bilmiyorum. Şimdi bizi çabuk ne olduğunu bizi dinle. E tamam. Biz şimdi anlatayım size. Biz çocuğumuzu ufak bir kan davasını kaybetme riskimiz olduğu için yetimhaneye bırakmıştık. Almak için dün gittiğimizde kızımız yoktu. Haberi öğrendiğimizde direkt buraya geldik. Ve şimdi de bu sahtekar beyefendi bize kızı olduğunu düşünüyor. Çünkü yetimhaneden alan bendim, tamam mı? Ben onun üvey babasıyım. Ve bir kere o bizim kızımız. Bizim kızımız ve bizim kızımız olarak kalacak. Çünkü sırf sizin patilerinize geçti diye böyle oldu. <laughs> Tamam, tamam, tamam. <laughs> Tamam, tamam. Sakin ol sen. Geç şöyle koltuğa. Her neyse. O bizim kızımız. Hayır, benim kızım. Yetimhaneye bırakmasaydınız o zaman. Ya da ya da yetimhanedeki çalışana bir şey söyleseydiniz. Yetimhanedeki çalışan benim bu arada. Hasta olduğum için buraya geldim. Ne dedi ya? Aynen, ne dedi? Nerede? Ha, ha. O zaman hadi bir kız kavgasına girelim. Daha doğrusu kız. Kızım. Bu kız kimin kavgası? Say bakalım. Ne? Üçten geriye say. Üç, iki, bir, sıfır. Sayabiliyorum. Aa. O benim kızım, tamam mı? Elimden alamazsın. Senin patilerine geçtiği için böyle oldu zaten. Polis bey, imdat.
Şşt, ayrılın, ayrılın, ayrılın. Uyuşturucuya maruz kaldırtmayın beni. Ah, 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 ayrılın. Sizin burada işiniz bitti. Rica ederim. Ne demek. Uf, az önce burada ne oldu ya? Aa, bir mesaj. Oh. Vay canına. Ee, size çok kötü bir... Bütün hastalarımızın dikkatine. Kuğucuk Kitty'nin yakınlarının dikkatine. Kuğucuk Kitty yapılmış olan ameliyattan çıktı. Ancak durumu pek iyi olmadığı için odaya sadece bir kişi alabiliriz şimdilik. Kuğucuk Kitty'nin yakınları lütfen ikinci kattaki yedi numaralı odaya gitsin. Ne, durumu iyi değil mi kızım? Geliyorum. Koltuğu yıktın, koltuğu. Bunları yerine sabitlememiz gerekiyor. Ah, kızım. Kızım. Hı. Bunları hiç anlamıyorum. En iyisi ben de molaya gideyim. Ah, tamam canım. Bunu da takınca gözümün acısı geçecek. Ah, canım çok acıyor. Anneciğim sen iyi misin? İyiyim kızım. Sen sargı bezini yapmasına izin ver hemşire ablanın. Tamam anneciğim. Ah, gözüm çok acıyor. Tamam. Şimdi sana bunlarla sabitleyeceğim orayı. Tamam işte bitti. Ah. Şöyle döneyim. Çünkü göremiyorum o gözümle. Tamam canım. Dur. Şimdi sana küçük bir serum takacağım. İşte. Dur bir dakika. Al bakalım bu oyuncakta çok iyi bir ameliyat geçirdiğin için sana hediyemiz. Ah, çok güzelmiş. Oh, düştüm. Gözün üzerine düşmemeye çalış bebeğim. Hı? Ah, kızım çok mu iyi hemşire hanım? Evet, kızınız gayet iyi. Yalnız sadece bir gözü bundan sonra hiçbir zaman görmeyecek. Belki bir yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz yaşlarında, yirmi dört yirmi sekiz yaşları arasında belki gözü hafif gözlükle, belki çok büyük numaralarla gözlükle açılabilir. Ama o yaşlardan sonra yine gözü görmemeye başlar. Aa, pekala. <coughs> Size de geçmiş olsun. Gerçekten çok büyük bir bayılma riskine girmişsiniz. Bayılma travması bir miniş için en tehlikeli hastalık. Kansere bile yol açabiliyor bu hastalık ilerlerse. Hmm. Ateşiniz yok. Serumunuz da bitmek üzere. Bu serum bittiğinde e, sizi buradan taburcu edebiliriz. Kızım, kızım, babacığım, hmm. Kızım. Hmm. Oh, gözüm. Ne oldu gözüne? Ah. Ah. Hayatım. Hmm. Tamam ya, abartmaya gerek yok. Sen kızımıza bak. Hastalarımızdan şimdilik uzak durmamız gerekiyor maalesef. Ah, kızım, çekilin. Kızım. Aa, siz de kimsiniz? Bizi hatırlamadın mı kızım? Ha, anne, baba, si- siz, ama siz, siz nasıl oluyor da buradasınız? Her şeyi anlatacağız kızım. Hmm, buradan bir çıkalım da. Hemşire hanım ne zaman taburcu olur? Hayatım, bunlar ne saçmalıyor? Çekilir misiniz? O bizim kızımız, bizim kızımız kalacak. Yeter artık, yeter, yeter. O bizim kızımız. Bakın, biz kızımızı sadece bir haftalığına görelim. Birkaç, bir, bu sadece bugün bizde kalsın. Evini bir kez görsün. Sonra yine sizin evinizde kalmaya başlar bakın. Böyle bir anlaşma yapalım. Ha, hayatım ne dersin? Bence olur. Yani sonuçta ben de kendi kızım sütlüğü başka birinin evinde olsun istemezdim. Yani bir gün bende kaldıktan sonra tekrar verirdim. Ne de olsa hakkı. Tamam o zaman. Hmm, tamam. Kızım. Taburcu olacaklar bugün. Birkaç saat sonra ikisi de taburcu olur. Tamam. Herkes taburcu olduktan sonra her şey yerlerine oturur ve herkes mutlu olur. Ve bu hikaye de burada biter. Mutlu son. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videoda buraları toplamak gerçekten çok zor.